İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için faydalı içeriklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi sizler için oluşturduğumuz içeriklerimizi YouTube kanalımızdan, Instagram sayfamızdan, teknodestek.com.tr web sitemizden de paylaşmaktayız. Buradaki içeriklerimizi de takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Bugünkü içerik konumuzda PlayStation 5 kullanıcılarının PlayStation PSN kardeşliği yaptıktan sonra oyunlara girememe sorunuyla alakalı olacak. Bu hata arkadaşınızın kullanıcı hesabına geçiş yaptığınız zaman sizinle paylaştığı oyunların üzerinde bir kilit simgesi oluşturuyor. Fakat bunun çözümü çok basit. Herhangi şekilde bir PSN hesabınıza da ihtiyacınız yok. Arkadaşınızla PSN hesabınız olmadan da oyun paylaşımı yapabilir. Satın aldığı oyunları siz de kütüphanenize ve cihazınıza yükleyip oynayabilirsiniz. İşlem için kendi hesabınızda ve arkadaşınızın hesabında bu ayarın aynısını yapmanız gerekiyor. Öncelikle PlayStation 5 ana menüsünden ayarlara tıklamanız gerekiyor. Ayarlar menüsüne girdikten sonra altlarda bulunan diğer kısmına girmeniz gerekiyor. Burada konsol paylaşımı ve çevrim dışı oynama kısmının üzerine tıklamanız gerekiyor. Burada uzun bir metin var ve etkinleştirme ve etkinleştir butonu var. Buradan etkinleştir demeniz gerekiyor. Bu etkinleştirildikten sonra kendi oyunlarınız PS5 sisteminde çevrim dışı oynama özelliğini aktif ediyor. Bu da internetiniz olsun olmasın ya da arkadaşınızla oynarken PSN hesabınız olsun olmasın herhangi bir şekilde arkadaşınızın ve sizin kendi kütüphanelerinizdeki oyunları dilediğinizce oynamanızı sağlıyor. Bu şekilde oyunlarda herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bahsettiğimiz hatayla karşılaştığınız zaman bu ayarı uygulayarak sorunu giderebilirsiniz. 11858 numaralı hattımız üzerinden bizlere ulaşıp uzaktan bağlantı yöntemleriyle uzmanlarımızdan destek alabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.